Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fakir Stone İnovatör kırk kırk sekiz model cihazlarda üstteki display ekranının köşesinde kırmızı bir çöp kutusu sembolü çıkıyorsa, cihazınızın emiş gücü azalmışsa, sesi bir miktar fazla çıkıyorsa ya da normal rutin temizliğini yapmanız gerekiyorsa nasıl yapacaksınız bunu anlatacağım. Onun için ilk önce haznemizi çıkartıyoruz. Şurada çıkarma mandalı var. Basıp çevirdik ve çektik, çıktı. İçeride bir vorteximiz var. Bunu da aynı şekilde çevirdik, çektik, çıktı. Makinamızı kenara koyduk. Bu vorteximizin içerisinde bir adet beş sünger filtremiz var. Şu süngeri dışından çekip çıkartıyoruz. Bu söktüğüm parçaların hepsini yıkayıp kurutup tekrar takabilirsiniz. Bu bez filtrede müşterilerimizin yaptığı genel hata şu. Şu dış yüzeyini temizliyorlar. Veya şuralarda tozlar falan varsa onları temizliyorlar. Ancak şu filtrenin içerisini temizlemiyorlar. Bu filtrenin içini temizleyebilmek için hani bir kalem, çubuk, bir şey yardımıyla da olabilir. Şuradan içeriden bastırdığınızda bakın pisliklere bakın. Şimdi bezi dışarı çıkartacağım. Şimdi elimizle çekelim. Bakın filtremizin hem boyu uzadı hem de ne kadar pisliğimiz çıktı. Normalde müşterimiz bu cihazı temizlemiş. Ama tam temizleyememiş. Evet, bu filtremizin temizliği yapılacak. Sonrasında yine bu süngeri aynı şekilde içerisine yerleştirip dış süngerini takıp cihazı toplayabiliriz. Şimdi biz hani temizlik aşamasına geçmeyeceğiz ama kritik bir noktayı daha göstereceğim. Bu üst kapakta da bir filtre mevcut. Şurada bakın bir kilit açık bir de kilit kapalı semboller var. Kilit açık bölüme doğru kapağı çeviriyoruz. Sonra kaldırdığımızda burada bir filtremiz daha var. Gördüğünüz gibi bu da aşırı derecede dolmuş. Bunun dolmasının sebebi de şu. Şimdi bu model cihazlar bez filtreli. Bez filtreli cihazlarda toz bir miktar e, filtreden geçip motorun çıkış filtresine ilerler. Çoğu müşterimiz buranın farkında bile değil. Yani burada filtre olduğunu bile bilmiyorlar bazıları. Bu da cihazınızın o kırmızı uyarıyı vermesine ya da işte emiş düşüklüğüne gibi benzeri durumlara söz konusu olabilir. Filtreniz çok aşırı miktarda dolmuşsa da değiştirmeniz gerekiyor. Bunu fakir servislerinden ya da biz aşağıya link bırakabiliriz. Oradan bizden de alabilirsiniz. Yeni filtre de şu şekilde. Takarken de temizlediğimizi varsayalım. Yine aynı şekilde yerine oturtup kilitli bölgeye doğru çevirdik. Kilitlendi. Sonrasında alttaki Vortex ve bez filtremizi takacağız. Bu Vortex'in üzerinde dört tane tırnak var. Bir tanesi tırnaklardan büyüktür. Büyük tırnak şuradaki yuvaya geliyor. Zaten üzerine koyduğunuzda şöyle tam yerine oturuyor. Oradaki boşluklar onu karşılıyor. Çevirdiğiniz zaman kilitleniyor. Daha sonrasında haznemizi de takıp çevirdiğimizde kilitleniyor ve cihazımız çalışmaya hazır oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.